Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bir kutu açılımı değil arkadaşlar. Yanında ek olarak aldığım USB ses kartıyla beraber kulaklık denemesini yapacağız. Arkadaşlar hatırladığınız gibi iki tane giriş vardı. Ay, 3 girişimiz vardı. Bir arkadaşlar şurada da gözüküyor. Sizde gözükmeyebilir. Bir kulaklık simgesi var. Onu kulaklık yerine takacağız. 2 LED'lerin yanmasını sağlayan USB'miz ve 3 yanında da arkadaşlar mikrofon. Mikrofonu şu yanındaki şeyi çalıştıran şey arkadaşlar. Hemen denemeye geçelim. İlk bir LED'imizi bir daha deneyelim arkadaşlar. Şuradan kulaklığı da bir daha göstereyim. Şöyle taktım. İlk LED'lerimizi yakalım. Şöyle. LED'imiz hala yanıyor. Sonra arkadaşlar şimdi ses denemesini yapacağız. Şimdi şunu da açılışını yapayım. Şöyle açayım bir ben. Neresinden açılıyorsa artık yırtmaya çalışacağım. Yırtılmıyor. Biz bekleyelim. Devam ediyoruz. Şimdi açtım. Hemen arkadaşlar şu kulaklık simgesi olanı, şurada kulaklık ve mikrofon simgesi var. Kulaklığı arkadaşlar şuraya taktım. Sonra şunda mikrofon simgesi var arkadaşlar. Şöyle göstereyim ben size. Şunu da şöyle şuraya taktım. Arkadaşlar o zaman hemen denemeye geçelim.
Devam ediyoruz. Şimdi ses denemesine geçtik. Arkadaşlar şu an çok iyi geliyor ses. Şimdi size algılayıp algılamadığını göstereceğim arkadaşlar. Hemen şuradan çıkıyorum. Arkadaşlar Windows tuşuna basılı tutup X'e basıyorum ve gördüğünüz gibi sol tarafta bunlar çıkıyor. Aygıt yöneticisi diyorum. Sonra bir şey gelecek arkadaşlar. İniyorsunuz arkadaşlar. Şurada ses, video ve oyun denetleyicileri var. Tıklıyorum. Burada USB Audio Device var. O zaman ben bunu gidip ayarlardan ayarlayayım arkadaşlar. Şuraya giriyorum. Ay pardon. Sağ tıklıyorum. Ses ayarlarını aç diyorum. Şimdi de şöyle bir büyük ekran yapalım. Arkadaşlar bunun ilk şöyle olması lazım. Ben bunu gelip bu yapıyorum ve arkadaşlar gördüğünüz gibi sesim daha iyi gelmeye başladı. Şuradan da arkadaşlar nasıl ses geldiğini görebiliyorum. Evet, o zaman arkadaşlar burası bağlandı. Hoparlörüm de orası. Buradan da çıktım ve arkadaşlar hiç sorun yok. Bu cihazla arkadaşlar, şu biraz önce videonun başında gösterdiğim cihazla arkadaşlar çok iyi çalışıyor. Güzel.
Arkadaşlar onun da linkini bir daha açıklama kısmında bırakacağım arkadaşlar. Kulaklığın da incelemesini i butonundan bulabilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar daha fazla bunun gibi video istiyorsanız arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Ve arkadaşlar artık videolarınız bu kulaklıkla gelecek. Bakın ışıkları da çok güzel yanıyor. Tamam arkadaşlar, bugünlük bu kadar yeter. Daha fazla bunun gibi video istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın.